Bir şey aniden kapıya yüklendi. Onu sallamaya başladı. Sonra ikinci ve üçüncü bir sarsıntı oldu. Kız korkuyla ayağa fırladı ve korkunç karanlığa bakmaya başladı. Daha fazla sarsıntı ve çatırtı sesleri uzun, kibirli binanın içinde yankılandı ve tek tük lambalar karanlıkta öfkeli gözler gibi yere yuvarlandı. Birisi kapının sürgüsünü kırmaya çalışıyordu. Kapı şu an menteşelerinden sarsılıyor, kilisenin boşluğunda menteşeler çaresizce imdat çığlıkları atıyordu sanki. Duvarlar vahşi bir karmaşa içinde korkunç sesler çıkarıyordu. Açgözlü bir öfkeye yenik düşmüş erkekler kapıyı yumrukluyor ve heyecanlı bir ses kükremesi kilisenin içinde parlıyordu. Tıpkı denizin kükreyerek yükselmesi ve dalgaların Tanrı'nın evinin inleyen duvarlarına vurması gibiydi. Esther dinledi. Aniden uykudan uyandırılmış gibi aklı başından gitmişti. En sonunda kapı büyük bir gürültüyle yere düştü. Siyah bir insanlık seli içeri aktı. Kudretli yapıyı küfürler ve öfkeli seslerle doldurdu. Daha da fazlası gelmeye devam etti. Binlercesi onları kışkırtmak için dışarıda duruyordu. Meşaleler aniden açgözlü ellerde sarhoş gibi sağa sola savrulmaya başladı. Ve meşalelerin çılgın, kan kırmızısı alevleri kör bir heyecanla çarpılmış adamların vahşi suratlarını aydınlattı. Fıldır fıldır dönen gözleri sanki günahkar arzularla dolu gibiydi. Esther ancak şimdi buraya gelirken karşılaştığı ayak takımının niyetini anlayabildi. İlk balta darbeleri kürsünün ahşabına indi. Resimler yere fırlatıldı. Heykeller kırıldı ve böylesi çılgınlıktan korkuya kapılmış gibi meşalelerin düzensiz bir şekilde üzerlerinde dans ettiği bu kara selden küfürler ve alaycı bağırışlar döne döne yükseldi. Kargaşa içindeki kalabalık yüce sunağa aktı, yağmaladı ve yıktılar, kirlettiler ve kutsallığına hakaret ettiler. Kutsal ekmek beyaz çiçek yaprakları gibi yere saçıldı. İçinde sonsuz bir ışık bulunan bir lamba, vahşi bir el tarafından yerinden sökülüp karanlığın içinde bir meteor gibi koşturdu. Ellerinde yanan meşalelerle binlerce insan kiliseye akın etti. Bir resim alev aldı ve alev sinsi bir yılan gibi yukarıları yalamaya başladı. Birisi orga dokundu, borularını kırdı ve çılgın notaları karanlıkta tiz yardım çığlıkları attı.
Daha fazla insan sanki karmaşık, vahşi bir rüyadan çıkmış gibi gelmeye devam ediyordu. Kanla kaplı yüzü olan bir adam çizmelerine kutsal yağı sürdü. Vahşi bir coşku içindeki diğerleri din adamlarının süslü püslü kıyafetlerini yağmaladı. Ciyak ciyak bağıran bir fahişe darmadağınık pis saçlarının üzerine bir heykelin başındaki altın haleyi geçirdi. Hırsızlar kutsal kadehlerde şarap içti ve yüksek sunakta ellerinde parlak bıçaklar olan iki adam mücevherlerle süslü bir Efkaristiya için kavga ediyorlardı. Fahişeler azizlerin mabetleri önünde çirkin, aşağılık bir dans gösterisi yapıyor, sarhoşlar kutsal suyun içine kusuyordu. Parlak baltalarla donanmış öfkeli adamlar önlerine gelen her şeyi kırıp döküyordu. Sesler kaotik bir ses gürlemesine ve çığlıklara dönüşmüştü. Yoğun ve tiksindirici bir veba bulutu gibi kalabalığın öfkesi meşalelerin alevlerine karanlık bakışlar atan ve bu ümitsiz vahşetin ötesinde hiç kıpırdamıyormuş gibi görünen katedralin karanlık tepelerine ulaştı. Esther az kalsın bayılacaktı. Korkuyla şapelin içindeki sunağın gölgesine saklanmıştı. Tüm bunlar bir düş gibiydi ve aldatıcı bir illüzyon gibi birdenbire kaybolacaktı. Ama ilk meşaleler çoktan yan koridorlara fırtına gibi dağılmıştı. Coşkudan kendinden geçmiş gibi fanatik bir tutkuyla sarsılan bedenler demir parmaklıkların üzerinden sıçradı ya da onları yerle bir edip heykelleri devirdi ve azizlerin mabetlerindeki resimleri çıkarıp yere attı. Hançerler titreşen meşale alevlerinde öfkeli yılanlar gibi parlıyor, öfkeyle dolapları ve resimleri parçalıyordu. Kalabalık dumanı tüten dağınık meşalelerle giderek yaklaşıyordu. Nefes nefese kalan Esther olduğu yerde kalıp karanlığın daha çok içine çekildi. Yüreği korktu ve korkunç bir bekleyişle güm güm diye atıyordu. Hala ne olduğunu bilmiyor, sadece korku, vahşi, kontrol edilemez bir korku hissediyordu. Birkaç ayak sesi yaklaştı ve sonra iri yarı öfkeli bir adam bir darbeyle demir parmaklığı parçaladı. Esther onu gördüklerini düşündü. Ama sonra yan sunaktaki Meryem Ana resminin yerde paramparça edildiğini görünce adamların amacını anladı. İçine korkunç, yeni bir korku çöktü. Bu adamlar onun resmini, çocuğunu da yok etmek istiyordu ve resimler art arda yere atılıp coşku dolu bir alaycılıkla yerde ayaklar altında ezilmeye başladığında Bu korkusu kesinleşti. Aklından korkunç bir fikir geçti. Resmi katledeceklerdi ve resim uzun zaman önce onun yaşayan çocuğu haline gelmişti zihninde. Bir saniye içinde her şey sanki göz kamaştırıcı bir ışığa boğulmuş gibi aydınlandı. Binlerce kez artarak çoğalmış bir düşünce o tek bir saniye içinde yüreğinde alev almıştı. Bebeğini korumalıydı. Sonra düş ve gerçek çaresiz bir coşku içinde zihninde bir araya geldi. Her şeyi yok eden sarhoşlar sunağa doğru geliyordu. Bir balta havaya kalktı ve o anda Esther hiçbir şey düşünmeden onu korumak için kollarını açarak resmin önüne atladı. Bu sanki bir sihir gibiydi. Balta güçsüz bir şekilde yere düşmüştü. Adamın diğer elindeki meşale de yere düşmüş ve sönmüştü. Bu manzaraya gürültülü çılgın insanları yıldırım çarpmışa çevirdi. Hepsi sessizleşmişti. Sadece içlerinden biri nefes nefese "Meryem Ana, Meryem Ana" diye çığlık atabildi. Güruh olduğu yerde kireç gibi bembeyaz kesilip tir tir titreyerek durdu. Birkaçı diz çöktü. Hepsi derinden sarsılmıştı. Tuhaf tasavvur zuhur etmişti. Bir mucizenin gerçekleştiğine hiç şüphe yoktu. Eski zamanlardan kalma, sürekli anlatılan bir mucizeydi bu. Resimdeki genç anneye benzeyen Meryem Ana kendisine ait olanı koruyordu. Resmin gerçekliğe dönüşmüş hali olan kızın yüzünü gördüklerinde hepsinin vicdanı sızladı. O anda daha önce hiç olmadıkları kadar imanlılardı. Ama diğerleri fırtına gibi gelmeye devam ediyordu. Meşaleler orada kaskatı kesilmiş grubu ve yerinden kıpırdamadan duran, kendini sunağın önüne kalkan yapmış kızı aydınlatıyordu. Gürültü sessizliğin içine aktı. Arkalarda bir kadın, "Devam edin, devam edin, bu tavernadaki Yahudi kız" diye tiz bir sesle bağırdı. Ve büyü aniden bozuldu. Utanç ve öfke içindeki aşağılanmış isyancılar fırtına gibi esmeye devam etti. Kaba bir el Ester'i bir kenara fırlattı. Sallandı ama yere düşmedi. Hayatı pahasına resmi korumak için dövüşüyordu. Ağır bir gümüş şamdanı sallayarak eski cüretkarlığıyla bu ikon düşmanlarına öfkeyle vurdu. Bir hançer kısa, kırmızı bir şimşek gibi parladı ve Ester sendeleyip yere düştü. Paramparça olmuş sunağın parçaları üzerine yağmur gibi yağıyordu. Ama artık acı hissetmiyordu. Meryem Ana ve çocuğu ve yaralı yürek Meryem Ana resimleri tek bir öfkeli balta darbesiyle yere düştü.
Öfkeli kalabalık yoluna çıkanı ezip geçmeye devam etti. Yağmacılar kilise kilise gezip sokakları korkunç bir gürültüyle doldurdu. Antwerp'in üzerine korkunç bir gece çökmüştü. Korku ve ümitsizlik dolu haberler evden eve yayılıyor, sürgülü kapılar arkasındaki korku içindeki yürekler küt küt atıyordu. İsyan ateşi tüm ülkenin üzerine bir bayrak gibi dalgalanıyordu. İkon düşmanlarının meydana çıktığına dair haberleri aldığında yaşlı ressam da korkuyla ürperdi. Dizleri titredi ve resminin, Tanrı'nın lütfu sayesinde çizdiği resminin güvende olması için dua edip istavroz çıkardı. Çılgın, karanlık bir gece boyunca korkunç düşünceler ona işkence etti. Sabahın ilk ışıklarında artık daha fazla evde kalamayacağını düşündü. Katedralin dışında son umudu yok oldu ve yerle bir edilmiş heykeller gibi yere düşüp tuzla buz oldu. Kapılar kırılmıştı ve ikon düşmanlarının gerilerinde kanlı bir iz bıraktığı kumaş ve eşya parçaları görünüyordu. El yordamıyla karanlığın içinde sunağa doğru yürümeye başladı. Demir parmaklığı bulmaya çalıştı ama elleri boşluğu yakaladı ve bitkin bir şekilde yere çöktü. Yıllardır göğsünde Tanrı'nın inayeti için ilahi söyleyen inancı, korkmuş bir kırlangıç gibi göğüs kafesinden uçup gitmişti aniden. En sonunda kendini toparladı ve bir kibrit yaktı. Manzarayı görünce sendeleyerek geri çekildi. Yerde parçalanmış eşyaların arasında İtalyan ressamın tatlı Meryem Anası yatıyordu. Yüreğine bir hançer saplanmıştı. Ama bu resim değildi. Meryem Ana'nın ta kendisiydi. Ateş sönerken sırtından soğuk terler boşandı. Bunun kötü bir düş olduğunu düşündü. Yeniden kibriti yakınca yerde ölü yatan Ester'i tanıdı. Tuhaf bir mucize eseri hayattayken kendi bakire Meryem'ine hayat vermiş olan bu kız, ölürken İtalyan ressamın Meryem Anası'nın yüz hatlarına sahip olmuş ve ölene dek kanamıştı. Evet, bu bir mucizeydi. Aşikar bir mucizeydi. Ama yaşlı adam artık mucizelere inanmıyordu. O saatte hayatının son günlerinde yaşamına tatlı bir ışık getiren bu kızın parçalanmış resminin yanında ölü yattığını görünce her zaman inanç müziği çalan yüreğindeki bir şey kopup gitmişti. Yetmiş yıl boyunca inanmaktan asla vazgeçmediği Tanrısından vazgeçmişti. Canlılara kutsanmış bir yaratıcılık ve görkem veren Tanrı'nın bilge, iyilik dolu eli hiçbir iyi amaç olmaksızın tüm bunları koparıp karanlığın içine atabilir miydi?
Bu iyi yürekli bir irade olamazdı. Bu sadece kalpsiz bir oyundu. Bu hayatın mucizesiydi, Tanrı'nın değil. Her gün binlerce kez gerçekleşen, bir araya gelen ve sonra yeniden ayrılan diğer tesadüflerden biriydi sadece. Daha fazlası değil. Günlük oyununda öylece bir kenara attığı iyi yürekli temiz insanlar Tanrı için bu kadar mı az anlam ifade ediyordu? İlk defa kilisede durmuş, Tanrı'dan şüphe ediyordu. Çünkü onun iyi ve nazik olduğunu düşünmüştü hep ve şimdi onun yöntemlerini anlayamıyordu. Uzunca bir süre yaşlı yüreğine yumuşak tatlı bir akşam ışığı saçmış ölü kıza baktı ve kızın dudaklarındaki mutlu gülümsemeyi görünce kendini daha az vahşi hissetti ve Tanrı'ya olan güveni tazelendi. Yufka yüreğine yeniden mütevazilik gelip yerleşti. Ölürken Meryem Ana'yı onurlandıran Yahudi kızla ilgili bu tuhaf mucizeyi kimin gerçekleştirdiğini gerçekten sorabilir miydi? Bunun Tanrı'nın işi mi yoksa hayatın mı olup olmadığını bilebilir miydi? Sevgiyi bilmediği sözlerle dillendirebilir miydi? Onun doğasını anlamadığı için Tanrı'yı reddedebilir miydi? Yaşlı adam baştan ayağa ürperdi. O ıssız yerde kendini zavallı ve muhtaç hissetti. Bu uzun yıllar boyunca Tanrı ve iki katman olduğunu düşündüğü dünyevi yaşam arasında onları anlamaya çalışarak dolaştığını duyumsadı. Oysa yaşam tek ve yine de anlaşılmazdı. Bu genç kızın ruhunun değişken patikasının üzerinde onu seyreden şey, mucizevi bir yıldızın işinden başka bir şey miydi? Tanrı ve sevgi kızın ve her şeyin içinde değil miydi? Pencerelerin üzerinde günün ilk ışıkları görünüyordu. Ama onun hayatına ışık getirmiyorlardı. Çünkü uzun yıllardır sürdürdüğü bu hayatta artık yeni şafaklar görmek istemiyordu. Mucizelerinin dokunduğu şeyler henüz gerçekten onlar tarafından dönüştürülmemişti. Ve şimdi korku duymaksızın kendini son mucizeye, düş ve illüzyon olmaya son veren ve sadece karanlık, sonsuz gerçeklik olan mucizeye yakın hissediyordu.